Halı yıkatmak hiç bu kadar ucuz olmamıştı.
Bahçeli Evler Halı Yıkama inanılmaz şok fiyatlarıyla halı yıkama derdinizi bitiriyor.
246 26 00'ı hemen arayın, kampanya fırsatını kaçırmayın.
Akşam saatlerine meydana gelen bu beklenmedik kazada elektrik bisikletli gençler Gazi Osman Paşa Mahallesi Dokuma Caddesi'nde seyir halindeyken gençlerden birisi hızını alamadı ve önünde hareket halinde bulunan bir otomobile çarptı. Elektrikli bisikletin ön kaporta kısmı parçalanırken genç de yaralandı. Yaralı genç 112 ekibi tarafından ambulansa alınarak tedavi için Atatürk Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Kazayla ilgili olarak aracına çarpılan şahıs özellikle elektrikli bisikletlerin sakıncalarına dikkat çekerek şunları söyledi.
Ana yolun üzerinde 8 açıyorlar ikisi birden. Evet. Atarken geldi arkadan bir tanesi bir vurdu. Ben de mecburen durmak zorunda kaldım yani. Elektrikli bisikletler bu şekilde olmaması lazım.